Komşumun yaşamış olduğu bu gerçek olayı onun ağzından aynen sizlere aktarıyorum. Yaptığım işleri elime gözüme bulaştırmıştım. Bundan dolayı da beş kuruşsuz kalmış, ele güne muhtaç hale gelmiştim. İş arıyor, bir türlü bulamıyordum. Yine böyle iş aradığım günlerde bir yere uğradım. Orada birkaç kişi oturmuş konuşuyorlardı. Onların birkaç sözü kulağıma takıldı. Onlar bir defineden bahsediyorlardı. Define sözünü duyunca ister istemez kulak kesildim. Onlar bir kişi daha olması lazım deyince söze atıldım ve ben de varım dedim. Böylece onlarla konuşmaya başladık. Söylenilen yere gitmek için hazırlık yapılması gerekiyordu. Bu yüzden de bir hafta sonra gidilmesi için aramızda anlaştık. Bu bir hafta içerisinde hem hazırlıklarımızı tamamlayacağız hem de birbirimizi tanımış olacaktık. Bir hafta sonra hazırlığımızı tamamlamış ve yola çıkmıştık. Arabanın içinde neşeyle konuşuyor, sohbet ediyorduk. Böylece başımıza gelecek olanlardan habersiz defineyi çıkaracağımız yere vardık. Ellerimizde ne varsa araçtan indirip defineyi arayacağımız yere bıraktık. Her birimiz sırayla kazacaktık. Aramızda kazmayı ilk kimin vuracağına dair kura çektik. İlk kura bana çıktığı için elime kazmayı alıp başladım toprağa vurmaya. İlk yarım saat bir sıkıntı olmadan öylece kazıp durdum. Yarım saat geçtikten sonra topraktan akrep çıkmaya başladı. Her akrep çıktığında onları alıp dışarı atıyor ve kazmaya devam ediyordum. O akreplerden birini yanlışlıkla defineci arkadaşlardan birinin üzerine attım. O defineci üzerine gelen akrebi yere atıp onu öldürdü. Her ne kadar akrebi öldürme dediysemse de korktuğu için beni dinlemedi ve onu öldürdü. Ne olduysa akrebi öldürdükten sonra oldu. Etrafta yüzlerce göz belirdi. Ardından da kahkaha sesleri. O gözler kıpkırmızıydı ve bir birleşip bir ayrılıyorlardı. Gecenin karanlığında onların gözleri apaçık belli olduğu için toprağı kazmayı bırakmış, şimdi ne olacak diye birbirimize bakmaya başlamıştık. Akrebi öldüren arkadaşımız hepimizden daha çok korkmaya ve bağırmaya başlamıştı. Zira görünmeyen varlıklar tarafından arkasından çekilmiş götürülüyordu. Az sonra bir çığlık sesi koptu. Ardından ses tamamen kesildi. Ardından onun cesedini gördük. Biz korkudan başımıza ne gelecek diye beklerken simsiyah bir varlığın süzülerek üzerimize doğru geldiğini gördük. O varlık karşımıza gelip durduğunda korkudan birbirimize öyle sarıldık ki neredeyse kemiklerimiz kırılacak gibiydi. O varlığın ayakları tersti. Bir gözünde kocaman bir çukur vardı. Yüzünün bir yanı yanık gibi, öbür yanı da kıllarla kaplıydı.
Kollarının biri uzun, biri kısaydı. Ayrıca eğri büğrüydü. O varlık bize, "Ey Ademoğlu, arkadaşınız bizden birini öldürdü. Biz de intikam için onun canını aldık. Eğer siz de aynı akıbetle karşılaşmak istemiyorsanız buradan çıkıp gidin. Şunu da bilin ki o kazmak istediğiniz define bizimdir. Bizim olanı da kimseye vermeyiz" dedi. Bunları derken öyle bir pis koku yayılmıştı ki bu kokuyu ömrüm boyunca unutamam. O varlık bize ikazından sonra çıkıp gitti. O gidince etraftaki yüzlerce göz de kayboldu. Onlar ortadan kaybolunca neyimiz varsa orada bırakıp aracımıza bindik. Aracımızın şoförü korkudan aracı öyle sürüyordu ki yarım saatlik yolu 5 dakikada vardık. O günden sonra ne define aradık ne de oraya gittik. O varlıklardan başımıza bir iş gelmeden kurtulmasına kurtulmuştum ama gece rüyalarıma sık sık giriyor ve beni korkutuyorlardı. Sadece ben değil, oraya giden herkesin rüyalarına giriyor ve korkutuyorlardı. Bu rüyalar azalmayıp iyice çoğalınca bir araya gelip bizi bu durumdan kurtaracak bir hoca aradık. Aramamızın sonunda bir hoca bulduk. O hoca bizi bir odaya aldı. Etrafımıza çizgi çizdi ve ne görürseniz görün bu çizgiden çıkmayın dedi. Biz çizginin içine girdikten sonra hoca hiç duymadığım şekilde bir şeyler söylemeye başladı. O söyledikçe deprem oluyormuş gibi her taraf sallanıyordu. Ya da ben öyle hissediyordum. Ayrıca yine o kırmızı gözler çıkıp etrafımızda dönmeye başladılar. Biz onları görür görmez korkudan ayağa kalkıp kaçmaya çalıştıysak da o hoca bizi durdurdu ve çizgiden çıkmamızı engelledi. Hoca okumasını bitirince yine o karanlık varlık ortaya çıktı. O varlık ortaya çıkınca hoca, "Ne istiyorsun Ademoğullarından?" diye soru sordu. Bunun üzerine o varlık, "Ben onlara burayı kazmayın dememe rağmen beni dinlemediler ve kazmaya devam ettiler" dedi. Bunları derken de arkadaşlarımın yüzüne bakıyordu. O karanlık varlığın ne demek istediğini anlamadığım için arkadaşlarımın yüzüne baktım. Arkadaşlarım benim onlara baktığımı görünce kafalarını yere eğdiler. Onlar kafalarını yere eğince benden sonra oraya tekrar gittiklerini anladım. Hoca bir müddet daha o karanlık varlıkla konuştuktan sonra bize dönerek, "O şerli varlıkla anlaştım. Sizden 10 siyah keçi istiyorlar. O keçileri de söyleyeceğim yerlerde kesip kanlarını orada akıtacaksınız. Etlerini de fakir fukaraya dağıtacaksınız. Kemiklerini de bana getireceksiniz" deyince benim moralim bozuldu. Benim huzursuzluğumu gören hoca bana, "Evladım, niçin öyle suratın asıldı?" diye sordu. Ben de bunun üzerine keçi alacak param olmadığını söyledim. Diğer arkadaşlarımın alacak paraları olduğu için sesleri çıkmıyordu. Hoca benim derdimi anlayınca gülerek sırtımı sıvazladı.
Ardından bana evladım senin alacağın keçiyi ben alırım dedi. Hocadan bu sözleri duyunca sevincimden hocanın ellerini ayaklarını öpmeye başladım. Benim bu tutumum karşısında hoca beni durdurdu ve keçileri bir an evvel almamız için bizi yolladı. Arkadaşlarım keçileri almaya gittiklerinde ben hocanın yanında kalmıştım. Arkadaşlarım keçileri alıp geldikten sonra biz de hocayla beraber gidip istenilen keçiyi aldık. Keçi sayısı tamam olunca hocanın tarif ettiği yerlere gidip keçileri kestik ve kanlarını akıttık. Ardından onların etlerini fakir fukaraya dağıttık. İşimiz tamam olunca keçilerden kalan kemikleri hocaya getirdik. Hoca getirdiğimiz kemikleri bir araya topladı. Yine o bilmediğim şekilde bir şeyler okumaya başladı. Okuması bitince o varlık tekrar ortaya çıktı. Varlık ortaya çıktıktan sonra bir araya toplanmış kemiklerin yanına gitti. Ve o kemiklerle birlikte bir anda ortadan kayboldu. O kaybolduktan sonra hoca bize dönerek, "Evladım, kurtuldunuz artık" dedi. Hepimizin yüzüne bakarak, "Bundan sonra alnınızın teriyle kazanmadığınız işlere gitmeyin" dedi ve bizi uğurladı. Biz oradan ayrıldıktan sonra ben ve arkadaşlarım bir daha o işlerle uğraşmadık. Bu arada ben de bir iş bulmuş çalışmaya başlamıştım. Çalıştıktan sonra evlendim ve çocuklarım oldu. Evlenip çocuklarım olduktan sonra hiç iş sıkıntısı da çekmedim. Muhakkak en doğrusunu Allah bilir. Videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın.